Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Online Granny.
online Granny çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi hız kesmeden başlıyoruz. Kuzenimle beraber oynayacağız. Ahmet merhaba de.
Merhaba.
Yalçın merhaba de. Yalçın da var yanımızda.
Merhaba. Merhaba.
Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın videomuza.
Evet arkadaşlar, bu arada saçma sapan yorumları lütfen yapmayın.
Evet.
Eğer videoyu beğenmediyseniz açıkça söyleyebilirsiniz ama hakaret ederseniz banlanacaksınız.
Bazıları çok sevdiği için like atmayı unutuyor. Bazıları daldığı için yorum yazmayı unutuyorlar. Bu sefer unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi ya Ahmet go go go.
Neredesin lan?
Granny geliyor. Arkadaşlar kuzenim seslendiremeyecek.
Kuzenin derken.
İşte kuzenim.
Nerede lan?
Granny geliyor. Arkanda Granny.
Arkadaşlar ben çekiyorum Ahmet.
Tamam, çek bakayım.
Ne çıktığını göremedim. Aşağı iniyorum.
Çünkü o diğer odada. Yukarıda o.
Ahmet. Ahmet.
Öldün mü?
Ahmet gitti. <laughs> Daha dikkatli ol.
Ya ben dolabın içinde bekleyecektim.
Çınar abi.
Sen de bana weapon verecektin.
Çınar abi.
Tamam.
Neyse birazdan sen de öl lan.
Nereden kaçacaksınız?
Kapıdan kaçmayı düşünüyorum. Sonra da arabadan kaçarız.
Kanalizasyondan kaçamıyoruz.
Arkadaşlar kanalizasyona bu oyunda nasıl giriliyor bu arada?
Girilmiyor kuzen.
Bizden daha iyi olanlar
Kuzen sadece öyle kanalizasyon var orada.
bizden daha iyi olanlar biliyor olabilir arkadaşlar.
Evet.
Neyi?
Yani bu oyunu.
Bizden daha iyi bir Games Türk var kardeş.
<laughs>
Bu arada Engin Berk abi izliyorsan selamlar.
Kardeş.
İzlemesi neredeyse 1 milyonda bir. Ki yani %100 izlemiyor bence.
Arkadaşlar bir haftada 100.000 like atmayı unutmayın.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar o şu an şey bizi çok büyük bir
Arkadaşlar kuzenim 100.000 diyor da birazcık fazla aşağıya indi, biz 8 milyar istiyoruz.
<laughs> Yok arkadaşlar şimdi kuzenim bizi
<laughs>
Ben bazı
böyle bir büyük kanal sandı. Büyük kanal değiliz tabi.
Evet arkadaşlar.
İleride belki diyoruz. Şu an büyük kanal büyük kanal.
ileride olamazsınız çünkü karşınızda ben varım.
Ben de birazcık uçtum galiba.
Evet. Shotgun'ı tamamladım.
İleride olamaz.
Ne? Tamamladın mı?
Yok tamamlamadım.
Mermilerin ne işi var burada?
Dur dur. Ona gerek yok.
Yani doğru kanalizasyona inmiyorduk.
Ben
Granny gelsin bak.
Fake mi atacak?
Fake atacağım. Fake. <laughs>
geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Gel.
Gel.
Küçük küçük. Tamam. Onun fake yemedi. <laughs>
Sana fake atıyordu lan.
Biz Amerika'ya gidiyoruz. Sen nereye gidiyorsun?
Ay!
Allah!
Sakin ol. Pişt. Sen değil mi? Bu fake yemiyor he.
Arkamda
Zeki çıktı lan.
Tecrübeli. Mutfağa da bakalım ölmeden önce.
Ulan.
Ne? Gel.
geliyor. Geliyor.
Kuçu kuçu.
Geliyor. Geliyor.
Ya bu ne? Bu nasıl bir Granny ya?
<laughs> Fake yemiyor lan.
Eşek bir gün.
Şimdi öleceğim. Kendime bodyguard tutacağım. Bakın şimdi birazdan.
<laughs>
O yukarı şu an yukarıda değil ki. Şu an seni yakalayamaz.
Gerek yok. Alayıdır alayı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Açam şuraya.
Kendisine bodyguard tutacakmış.
Bak şimdi. Kendim de bodyguard olacağım. Beni bir öldürsün. Dur öldürme. Attım. Tamam şimdi öldürebilir.
Dıt dıt dıt.
Lan dur, ne yaptın?
Şimdi ölsün.
Yanlış odada öleceksin.
Yok. Şimdi.
Kuzen iyi de.
Shotgun'ı da tamamladım. Shotgun'ı da tamamladım. Weapon aldık.
Tamam kuzen, bu arada ben yatağın altına giriyorum. Sen git getir bana.
Tamam.
Granny'yi de vur. Ben bir korkmadan oynayayım.
Tamam. Ben şimdi...
En baştan mı aldınız?
Evet. Şimdi kuzenim biraz yani Granny'nin prosu olmadı. Ben de prosu değilim arkadaşlar.
Ben bilmiyorum çünkü.
Evet arkadaşlar.
Ben çünkü
Sen demedim Yalçın. Sen onu kendine çağır. Arkadaşlar kuzenim geldi. Yani o biraz daha çocuk. Yani bizden falan küçük.
Bebiş.
yani küçük 2,5 yaşında, o yüzden müsaade ederseniz yanımızda dursun.
Bu ne ya?
Lan.
Arkadaşlar ben Ahmet'ten oynayacağım.
Yani hiçbir şey yapma.
Bir dakika. Ahmet ölsene be. Arkadaşlar özür dileyerekten.
Durun bir saniye arkadaşlar. Önce bir kuzenimin intikamını alayım da.
Arkadaşlar böyle biz
Dua mı ediyorsun sen ya? Sen dua mı ediyorsun? Sen dua mı ediyorsun?
Ahmet ölmene öl direkt.
Sen
Arkadaşlar çünkü siyah ekran geldi onun için yani. Yoksa Ahmet'i izlerdik. Şimdi sen Ahmet Granny'yi kendine çek. Sakın Granny'yi kendinden uzaklaştırma yani. Odadan çıksa sen direkt vazoyu düşür yine, tamam mı?
Hı hı. Neredeyiz şu an? Ulan ben başka odadayım.
Ben yan odadayım. İkinci yataktayım. Sen de ikinci yatakta. Gel Ahmet arkamdan gel.
arkanda biliyor. Lan ne ayağım bitiyorsun Kerem?
Allah yeter Allah'ı.
Weapon yok.
Yardım et.
Ahmet.
Hangi odaya koydun lan?
O odaya koyduydum.
Ay.
Dur.
Kerem yapma.
Shotgun tamam. Onu alalım.
Bir şey yok arkadaşlar. Kardeşim beni dövüyor da.
Shotgun neredeydi?
Lan ne dövüyor lan?
Ben shotgun'ın diğer parçasını nereye koydum?
Ne dövüyor lan? Ne dövüyor?
Arkadaşlar her şey karıştı şu an. Bir dakika. Shotgun'ın ben diğer parçasını nereye koyduğumu hatırlamıyorum.
Kerem yapma. Kerem yapma.
Bu parçayı ben bir yerde görmüştüm. Arkadaşlar cidden o parçayı ben nerede gördüm ya? Kafayı yiyeceğim. Burada mı gördüm? Allah'ım inşallah buradadır. Bir. Atıyorum bunu. Bana shotgun lazım. Neredeydi?
Dur. Ne yaptım ben?
Green Zeki çıktığı için ona fake atamıyorum. Ahmet sen arasana garajı. Ben bahçeye çektim onu. Dur bakalım burada da olabilir. Burada yok. Al işte. Döşeme sesi çıktı onun için. Ben o bir yerde görmüştüm sanki o shotgun'ın bir parçasını ya.
Ben bahçedeki kulübedeyim.
Tamam sen orada ses çıkar.
Yavaş Kerem yapma.
Allah yeter Allah. Şuradan buldum ya.
Lan
Kumanda çıktı. Bu kumandayı sonra alıp
Ben attım oraya.
ben Weapon'ı arayayım. Şu an bahçeye mi? Bahçede misin?
Yok.
Ben onu bahçeye çekeyim. Sonra ben sen şeyi arasana Weapon'ı. Nereye attık biz Weapon'ı ya?
Hı hı. Lan.
Çekil oradan. Ölüyordum ya. Sakın çıkma ha oradan.
Kerem yapma. Kerem sakın yapma. Kerem. Ah, ah.
Ben nereye attım bu Weapon'ı, kafayı yiyeceğim ya.
Kerem bırak.
Nerede bu Weapon?
Kediyi aldım.
Ya Teddy'yi ne yapacaksın? Dur dur, Teddy'yi niye aldın? Vallahi çıldırmalık ya. Ben Weapon'ı nereye koydum? Aa, nerede ölmüştüm ben? Orada ölmüştüm. At onu at.
<laughs> Tamam al.
Aha vallahi buldum.
Ulan.
Benzin düşürerek bir çılgınlık yapmayacağım. <laughs> Ben şunu bir indirem.
Geliyorum, geliyorum.
Bay bay canım. İçime girme.
Ben geliyorum.
Şimdi Ahmet bodyguardım olacak.
Bodyguard'ım geliyor.
Attım. Şuradan al.
Naciye teyze çekil.
Ben de şuradan şeye bulam. Eşyaları bulayım.
Naciye teyzeyi niye vurdun? Ayıp.
Ne ayıp ya.
Yaşlı kadın.
Wrench'i buldum. Wrench yaramayacak. Arkadaşlar bir tane video çekmiştik bundan önce. Ama silindi. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Galiba telefonumu kapattım. Ondan silindi galiba.
Neredesin kızım?
Ahmet üstten gelip şunu bir ittirsene. Üstten gel sen üstten. Dur bakayım. Ya şimdi buna mı uğraşacağız 2 saat?
Bu şey olmaz ya. Bu erir.
Eriyene kadar. Ya üst kattan dolaşacağım ya. Buna mı uğraşayım şimdi 2 saat?
Bu şimdi nerede doğuyor genelde?
Bodrum katında da olacak. Bu eski sürüm olduğu için. Burada şey var. Bir de kafa atıyormuş direkt bana. Ben o shotgun parçasının son şeyini buldum. Ama nerede, nereye koydum unuttum ya. Cidden o son parçasını buldum arkadaşlar ya.
<coughs>
Sen doğunca bana haber et, orada bekle. Ben hazırda.
Hı hı.
Hemen çıkacak büyük ihtimal.
Ben öldürürüm bu ırz düşmanını.
Teşekkürler canım.
Seni vurayım lan.
Hadi vur bakayım. Hadi vur da kaç kaçabiliyorsun.
Yok vurmayacağım. Ayıp olur.
Korktun mu?
<laughs>
O doğunca direkt kapat ona. Belki de doğmuştur.
Nerede lan şu an?
Lan! Kaç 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 go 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 go. Dur ben onu buraya çağırayım bekle. Burada indirek.
Sen vur onu, tamam mı? Buraya gelince ses çıkardık ya.
Hala video mu çekiyorsunuz?
Evet. Daha hiçbir parça bulamadık ya. İki parça mı bulduk daha?
Ver lan çek poponu.
Daha iki parça mı bulduk cidden? Bul bakayım onu. Tamamdır.
Granny.
Tamam.
Vurdum hıyarasını.
Git aşağı. Mermiyi de al, tamam. O benim bodyguardım arkadaşlar. Kendisi kuzenim olur. Ben çok zengindim. Onu tuttum bodyguard olarak.
Arkadaşlar sallıyor. Şimdi bir tane geçireceğim, görecek.
<laughs> Gel en üst kata. Ben o shotgun'ın son parçasını nereye attım ya?
Cebine koymuşsundur yine.
Bak kutu. Bu cesetler, kutular niye hep beni bulur ki? Heh. Tamam. Daha bir tane parça bulamadık daha.
İki tane buldunuz dediniz ya.
<laughs>
Ha doğru, iki tane bulduk. Hammer bulduk. Bir de keski buldum. Çocuğum sen sıkıntılı mısın? Ne yapıyorsun aşağıda?
Manyaklık yapıyor.
Şeye geçsene <laughs> yukarıdan.
Neyi?
Aşağıdan. Aa.
Yo, ben seni korumadım bir kere. Amelen değil.
<laughs> Amele.
<laughs>
Hala video çekiyorsunuz, hala gülüyorsunuz.
Şimdi ne kaldı? Master Key ile şey kaldı.
Amele diyor bir de ya. Bir tane koyacağım, amele sümüğü gibi yere yapışacak.
Ama senin ismin. Şimdi boş boş konuşmayalım arkadaşlar. Çok boş yaptık.
Zaten şaka da yapıyorlar arkadaşlar. Burası artık bizim evimiz arkadaşlar.
Ben bir seti bulmadım.
Hem biz nerede yaşıyoruz?
Neredesin lan, bahçede mi?
Ya. Adam en üst katta geziyor ya. Şu kuşu burada. Ya ben niye hep aynı yerlerde dolaşıp duruyorum? Ninemiz hala burada. Yine çekil bak ağzını çıkarım ha.
Nerede? Lan nerede doğdu?
Kafa atacak bana lan. <laughs> Durmana gerek yok.
Orada bir yazı vardı.
Ulan yine eridi.
Ana nine buradan mı doğacak? Neyse. Bir de buradan çıkıyorum. Ya ben niye aynı yerlerde dolanıp duruyorum arkadaşlar ya? Parça yok.
<laughs>
Bir Ahmet abimi bulamıyoruz.
Boş ver Ahmet abi.
Vent'te dolanıyor.
Ben çekeyim mi senin oraya?
<laughs> Çek çek.
Gel. Gel gel abi.
Küçük Vent'teyim. Yok, küçük kanalizasyondayım.
Hakikaten geliyor. Hakikaten.
Dur lan, küçük kanalizasyon.
Öyle mi? Boş ver. Neresi sen burada mısın? Çekil bakayım. Çeksene. Dur ben çekerim onu buraya. Buraya da eşya yok. Bak burada da yok.
Gizli yerleri saklıyorlar ya.
Ya ses çıkaracak eşya bile yok ya. Sen Bodrum'a gel ya, Bodrum'a. Ben vurdun mu?
Neyi?
Ahmet tornavidayı bir düşür ya. Perişan oldum. <laughs> Tornavidayı düşür.
Vallahi benziyi düşüremeden tornavidayı düşürdüm ben.
Nasıl düşürdün?
Ve düşürdüm.
Lan geliyor.
Sen bana vurdun mu?
Yo.
Al işte.
Granny teyze geliyor.
Getiriyorum senin oraya. <laughs>
Getir. Getir de bir ırzına geçeyim ben onun.
Hammer.
Geliyor ırz düşmanı.
Neredesin? Gel lan gel.
<laughs>
Çok uzaktan vuruyor arkadaşlar onun için. Yani yoksa. Granny'den mi korkacağız?
Evet, Granny'den mi korkacağız? Arkadaşlar.
Arkadaşlar sakın siz bunu aldırmayın. Bu her gece ağlıyor Granny'yi görünce.
La yürü git.
Gel canım, gel gel. Canisi neredesin?
Granny. <laughs> Canlısı. Lan.
Yat yere. Yat yere koçum, yat yere.
Granny hep düşüp duruyor.
Hı.
Tornavidayı düşürdüm bu arada.
Tornavida ne?
<laughs>
Sonra bir daha.
<laughs> Şunu atayım şunu.
Arkadaşlar bana kaç yaşında diyorsanız ben 8,5 yaşındayım.
Çınar bir baksana benzinin olduğu yere.
Vursana şunu.
Ulan o düşmedi mi?
Şunu vur.
Ne biçim atıyor?
Lan ver şunu ya.
<laughs>
Ya doğru düzgün atsana.
Lan nasıl yapamadım?
Hayırdır alayı. Arkadaşlar eşya yok. Ya ben onu... Ver bakayım. Ben alacağım onu, ver. Gel arkamdan.
Arkadaş.
Bodyguardım.
Ulan niye kapattın?
<laughs> Yüzüne kapıyı kapattım.
Orada bir şey var.
Master Key çıkacak. Onu da bile yanıldık be.
Dur ben bahçeye gidiyorum.
Ne zaman videomuz
Bahçede ne yapacağız?
Nefes alacağız.
Ne zaman videomuz bitecek?
Çek poponu.
Ben ne mi diyorum? Eşe olacak.
Playoff hiçbir işime yaramayacak ama açalım. Ya aynı yerlere dolaşıp dolaşıp durmaktan sıkıldım arkadaşlar ya.
Çünkü sen bir salak.
Arkadaşlar boş verin, deli bu.
İkiniz de deli değilsiniz, artık susun. Kendinizi iyi hissedin ya. Öylesine öylesine çarpışıyorsunuz.
İyi zaten.
Çarpışmayı nasıl kazanıyorsunuz?
Ulan seni Granny sandım indiriyordum ha. Ulan Naciye de buradaymış.
<laughs>
Naciye. <laughs>
Lan!
En eğlenceli oyunlardan biri <laughs> oynuyoruz şu an. Ya o kadar sıkıldım ki cidden aynı oyunları aynı yeri ya.
Çınar deli misin? Niye buraya bana tuzak kurdun?
<laughs> Sen düştü ya. Burayı açacağım, daha burayı açmamışım.
Ya.
Gel gel güzelim gel.
Vurdun mu?
Gel gel güzelim gel.
Gel gel güzelim gel.
Ne biçim bir şarkı?
Gel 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 gel.
Ne biçim bir şarkı?
<laughs> Telif yiyeceğiz bence susalım. Neredesin Çınar?
Gel en üst kat.
<laughs> Granny'yi de nasıl da vurdum ama.
Meat. Aç şunu.
Ahmet abi sen de asker gibi öylesine duruyorsun Ahmet abi.
Benim beceriksizliğim peki.
Oynamayın.
<laughs> Ya benim üstüme sen niye düştün ya?
<laughs> Videomuz bitti mi?
<laughs> Bilerek atladım lan.
Videomuz bitti mi?
Ben tek nasıl yapayım işi?
<laughs> Ne, 4 mü?
Evet.
Şakasın.
Yok, baştan başlatalım.
<laughs> Yok yok dur.
Ben oradan çıktım.
Ya hayır. Dur Ahmet.
Dur ben sandalyeyi kırayım.
Dur, dur belki kaçarız. Arkadaşlar yemin ederim ki bundan önce kaçmıştık. Ama cidden ama cidden video kesildi. Bundan önce cidden kaçmıştık. Ama bu kadar eğlenmemiştik. <laughs> Kanka bu arada kitapsız olmuyor. Kitap nerede?
Ya kitap bir şeye yaramıyor Çınar.
Kumandayı sen nereye attıydın? Aşağı katta bir sürü malzeme var. Aa!
Ulan eşşoğlu eşek.
Vursana.
Vurdum. Ulan.
<laughs>
Çınar abi bak.
Nasıl kaçıyor ya?
Ulan.
Ben.
Taktik maktik yok.
Onlar arkadaşlar, onlar oyun oynayınca ben de onlarla aynı oyun oynamak istedim.
Bum bum bum.
Ben de oyun oynamak istedim. Yeşil.
Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Ahmet oyundan attı. Kapat.
Yok, ben kendim çıktım.
Ya niye kapatıyor?
Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Bunun için Ahmet oyundan attı. Onun için kusura bakmayın.
Yalçın yazmayı biliyor musun?
Bu videomuz bu kadar da. Görüşürüz.
Güle güle arkadaşlar.
Abone.